Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün patates cipsiyle karşınıza geliyoruz. üç tane patatesden yararlanacağım canlar. Böyle mutfak robotunun böyle bir aparatı var. Bütün robotların içinde de var zaten. Şöyle kesici oluyor. Şu kabı da böyle koydum ki rahatlık olsun diye patateslerimi dilimleyebileyim. Ayrıca bu, bu patates soyucuyla da yani yapabiliriz. Ee, isterseniz patates soyucuyla bir kere size deneyeyim. Şöyle incecik oluyor ama yuvarlak olmaz. Şöyle. Yani evde de yapabilirsiniz. Çok rahat ve kolay. Şöyle esnemesi lazım patatesimizin canlar. İsterseniz biraz böyle devam edeyim. Yani yarım kesilmiş, kısa kesilmiş sorun değil. Sonuçta bir cips olacak. Ve biz aparatımızla devam edelim canlar. Şöyle kesicinin şöyle sondan geliyoruz. Şöyle küçük küçük yuvarlak kesecek. Patatesin ucuna göre. Şu an ucu daha küçük olduğu için şöyle canlar esneyecektir. Ellerinize de dikkat edin canlar. Çünkü aparatif son derece keskin olduğu için çok dikkat gerekiyor. İyice yıkadıktan sonra tuzlu suya bastıracağız canlar. Ilık suyumuza bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz canlar. Ve patateslerimizi içine ekliyoruz. İyice tuzunu alsın. Bu da daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Malum cipsler pahalı. Çocuklar da cipsi çok seviyor canlar. beş dakika suda bekletelim. Küçük kırıntı falan da olursa hiç sıkıntı yapmayın. Sonuçta cips hepsi de yenecektir. Şöyle bir tane bezimi serdim. Havlu kağıdımı üstüne alacağım canlar. Patateslerimi kurutmak için.
Azar azar alıp kurutacağım canlar. İçinde azıcık su da kalırsa sıkıntı yapmayın. En azından sosu daha güzel alacaktır. Büyük kasemi getirdim ve cipslerimi, kuruttuğum cipslerimi içine alıyorum canlar. Baharatlarım: bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı yeni bahar, bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da kekik kullanıyorum. Tuzu biraz daha arttırabilirsiniz canlar. Cipste tuz çok güzel oluyor. Şöyle hepsini koyduktan sonra karıştıralım canlar. Şimdi azıcık da iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğim. Bunları biraz karıştırdıktan sonra üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum canlar. Sıvı yağ da olabilir. Ve tekrardan karıştıralım. Bütün yağ almasını sağlayalım. Tuz oranı size az gelebilir. İsterseniz biraz daha damak tadınıza göre yükseltebilirsiniz. Kağıdımızı buruşturup en azından tam düzenli duracaktır canlar. Cipslerimizi şöyle sıralayalım. İyice sıkı sıkı yan yana yapabilirsiniz ama üst üste gelmesin canlar. Bütün her tarafları kızarsın diye minicikler var. Araya sıkıştıralım canlar.
iki yüz derecede on dakika pişmesi yeterli olacaktır ki bu benim fırınım için geçerli canlar. Fırından fırına değişim sağlayabileceği için üstü yeterince kızarsın, ona göre fırından çıkaralım. İkinci tepsimizi dizdik. Şöyle küçük kırıntılarda olursa hiç sıkıntı yapmayın. Yazık, patatesimizi atmayalım. Hepsini de baharatladık. Ve ikinci tepsimizi de dizdik canlar. İsterseniz üzerine biraz daha tuz ekebilirsiniz damak tadına göre. Evet arkadaşlar, iki tepsimizi de fırından çıkardık. Birini böyle tam tam kurusun canlar, tam kurusun, tam cips görevini alsın yani. Şöyle mesela arkadaşlar ve çok güzel oldu. Şimdi ben sunuma başlıyorum. üç yemek kaşığı yoğurdumuza biraz daha kuru nane ekliyoruz canlar. Bu da cipsimizin sosu oluyor canlar. Şöyle karıştırabilirsiniz isterseniz, üstünde kalabilir. Cipsimizi sosumuza ekliyoruz böyle. Çok lezzetli oluyor canlar. Evet, çok güzel çıtırıyor canlar. Vallahi hiç boş duramıyorsun. Hemen tekrar tekrar yemeye başlıyorsun. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.